Değerli bilim insanları, ben Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden Profesör Doktor Fikret Ramazanoğlu. Sizleri başkanlığını üstlendiğim UTAK İzmir'e davet etmekten onur duyarım. UTAK, Uluslararası Toplumsal Araştırmalar Kongresi, Türkiye'de farklı üniversitelerde görev yapan akademisyenler tarafından oluşturulmuş bilimsel bir platformdur. UTAK birçok sempozyum alanına sahiptir. Bu sempozyum alanları toplumsal araştırmalar ile ilgili olarak sosyal bilimler, spor bilimleri, turizm ve gastronomi, eğitim bilimleri, sağlık bilimleri, dil bilimleri ve mühendislik bilimleri sempozyumu ve benzeri şeklindedir. İlgili sempozyumlarda kendi içerisinde bilim dallarına ayrılmaktadır. Buradaki amaç bilim şölenine ilgili sempozyum alanı içerisinde yer alan tüm branşların etkili ve eşit bir şekilde katılımıdır. Uluslararası Toplumsal Araştırmalar Kongresi, ülkemizin yetiştirdiği ve geleceği temsil eden genç bilim insanlarını onların hocaları olarak tanımlanabilecek olan tecrübeli bilim insanları ile bir araya getirerek geçmişten geleceğe bir aktarım sağlama amacına sahiptir. Bu amacı gerçekleştirmek için coğrafi olarak herhangi bir sınır tanımayan UTAK, ilgili aktarımı dünyanın herhangi bir noktası ve dünyanın neresinde yaşadığı ile ilgili sınırlama yapmaksızın her bilim insanına ulaşarak gerçekleştirmeyi ilke edinmiştir. Coğrafi olarak sınırlama olmaması, ilgili bölgenin kültürüne de şahit olunması açısından tecrübe kazanımı sağlarken, insan profilinde bir sınırlama olmaması kültürler arası etkileşimi en üst noktaya çıkarmak amacına haizdir. Ticari bir kaygı söz konusu olmadığından bu amacın gerçekleşmesi için her katılımcı doğal bir temsilci özelliği kazanmaktadır. Diğer taraftan farklı kültürlerle etkileşime giren Türk bilim insanları ülkemize de önemli bir katkı sunmaktadır. UTAK kongreleriyle elde ettiği kazanımları görev yaptığı ya da Türkiye'de temas ettiği diğer insanlara aktararak etkileşimin artmasına neden olmakta, o insanlar için de yeni ufuklar ve bakış açıları kazandırmaktadır. UTAK kapsam olarak ortaya çıkış sürecinden de anlaşılacağı üzere genç bilim insanlarını önemsemekte ve öncelemektedir. Bu çerçevede katılımcı profil açısından yüksek lisans öğrencilerinden başlayarak alanında uzman bilim insanlarını kapsamaktadır.
Tematik açıdan ise yine UTAK'ın açılımından hareketle toplumsal araştırmalar konseptini merkezine almıştır. Bu konsepte uluslararası bir araştırma ağı da katarak tüm dünyanın meselelerini ve hatta dünya toplumlarının meselelerinin ele alındığı etkinlikleri kapsamına almayı hedeflemiştir. Önceliği elbette dünya tarihinde Türk milletinin özgün değerinin her yerde hissedilmesi adına atılan adımlara verirken, tarihsel boyutta bir medeniyet ortaya koymuş olan Türk toplumunun bilimsel açıdan farklı toplumlarla temas etmesini de sağlayarak ülkemizin her coğrafyada hak ettiği değeri ve doğru şekilde tanınmasını sağlamayı ilke edinmiştir. Bu açıdan stratejik olarak konumsal önceliğini Balkan coğrafyasına ayırmıştır. Diğer taraftan UTAK, grand strateji açısından ise tüm dünya toplumları ile Batı dünyasından Orta Asya steplerine, kuzey ışıklarından Afrika'nın derinliklerine temas etmek gibi bir kapsama da sahiptir. Buradan hareketle sizlerin de UTAK ailesinde yer almanız, ortaya koyduğumuz çabanın daha da anlamlı olmasına destek ve katkı sağlayacaktır.